Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA, özür diliyorum, Büyük Araba Soygunu Facia'ya, yani GTA Vice City'nin Türkçe dublaj moduna kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Geçen sefer küçük helikopter görevini yaparken ezan okunmuştu. Ben videodan sonra geleceğimi söylemiştim ama hem işim çıktı hem de program çöktüğü için devam edemedik. Şimdi hemen oraya gideceğim, devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar çok ilginç bir şekilde bu oyuna inanılmaz bir ilginiz var. İlginiz alakanız için teşekkür ederim. Ama bir şey de çok dikkatimi çekiyor açıkçası ve beni çok şaşırttı. Özellikle dile getirmem gereken bir konu bu. Oyunun sesini bir tık kısacağım her ihtimale karşı. Şöyle. Dikkatimi çeken de bir konu var. Dediğim gibi bunu açıkçası yani çok şaşırttı bu beni. Yani son iki günde iki tane olumsuz yorum aldım. Yani şöyle diyeyim.
Bak şimdi.
Bir saniye, şu sesi tekrar bir kısacağım ya. Çok özür diliyorum sizden ama.
Yeah, okay. We
Aman bir tık daha kısarsak yalnız.
public radio funding.
Oyuna çok gereksiz şey yapanlar olmuş. Ya kötü anlamda demiyorum tabii ama oyunu oynama biçimime biri çok takılmış. Bayağı bir sinirlenmiş sanırım. Anlamadım. Yani çok da bir şey diyemiyorum şimdi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bir şey de demedim gerçi de hani konuyu şöyle özetlemek gerekirse tabii ki de bu bir oyun. Hani normal, hata yapabiliriz, kötü oynayabiliriz, iyi oynayabiliriz ki ben bile bazen kendi oynayışıma sinirleniyorum. Bunlar olabilecek şeyler ama yani yine de bence çok agresif tepki göstermenin mantığı yok.
Siktir, bu ne?
<laughs> Eğer ben kendime ciddi hedefler koymadıysam, koyduysam da zaten hani o konuda sıkıntı yok. Yani o konuda ben gerekli tepkiyi gösteririm kendime. Onun haricinde bir de şey sorusu dikkatimi çekti. Biri de hani videolarda ben hatırlarsınız geçen videomda mı ne, ondan önceki videoda mı şey demiştim sanırım. Bundan sonra hani GTA Vice Türkçe dublaj modu yazmak yerine Büyük Araba Soygunu Facia yazacaktım. Bunun sebebi de oyunu yapan ekibin hani kendi yaptıkları işe hani GTA Vice Türkçe dublaj modundan ziyade şey biçiminde yaklaşıyor olmaları. Hani bu hani dublajdan ziyade bir moddur tarzında yaklaşıyorlar ki bunu kendi internet sitelerinde gördüm ben de. Hani bu sadece bir dublaj modu değildir. Bu bir hani oyun modudur gibi bir yazı vardı yanlışım yoksa. O yüzden ben de hani öyle bir şey yapma kararı aldım.
Ya ki zaten bu oyun modu yani. Bu sadece düz dublaj değil. Hani onun için öyle yazdım ama dediğim gibi hani bazı insanlar buna takılmış. Ha dediğim gibi olabilir, yorum yapmıyorum. Açıkçası bir tuhaf da gelmedi değil. 7 sene içinde aldığım ikinci ve üçüncü kötü yorumdu. Daha önce hiç kötü yorum almamıştım açıkçası. Öyle söyleyeyim. Ve tuhaf geldi. Ya birkaç tane daha almıştım, onları çok umursamıyordum. Bir tane adam da şey yapmıştı. GTA biri de şey yapmıştı. GTA Türk oynarken ben çok konuşma yazmıştı falan. <laughs> O yorum gerçi şu an gözükmüyor da küfürlü bir yorumdu çünkü. Ben YouTube kanalımda elimden gelince küfürlü yorumlara yer vermiyorum. Çok konuşmuyorsun. Hani sonuna küfür ibaresi yerleştirmişti. O da çok dikkatimi çekmişti.
Az siktir. Hap içmeyi acil bırakmam lazım.
Hani ilginç ya. Yorum yok.
Seni delmemi ister misin he?
Ay bir saniye. Tamam. Şimdi şuradan devam edelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar kötü yorum olabilir, kötü şeyler olabilir. Ama hani şöyle söyleyeyim. Bence bu denli agresif yorumlara lüzum yok açıkçası. Dediğim gibi hani bir oyunu kötü oynarım, şey oynarım. Ha, beğenmiyorsanız zaten beğenmeme butonu var. Ona tıklarsınız. Ve başka bir içerik üreticisinden bu seriyi takip edebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Sadece seriyi de değil, direkt başka birini de takip edebilirsiniz eğer benim içerik yayınlama biçimimi şey yapmıyorsanız. Ki ben zaten bu işi eğlencesine yapıyorum. Maddi gelir kaynağı gütmüyorum. Ve dediğim gibi böyle içerik üretmeyi tercih ediyorum ama dediğim gibi hani iki kere dediğim gibi dedim. Ama hani daha önce de belirttiğim gibi hani çok takılmamak lazım bana kalırsa. Ay, şimdi ya dile bizim FIFA kariyeri ne olacak ya? Bakın agresif tepki dedim, aklıma benim FIFA kariyeri geldi şimdi. En son kulübü batırdık ya.
Seni paramparça edeceğim.
La Liga'dan alt lige düştük. Ben nasıl oradan o kulübü toparlayacağım ben de bilmiyorum. Ama 150 milyon bütçemiz var da günümüzde de öyle bir şey var ki FIFA'da. 150 milyonluk hiçbir şey yapılmıyor arkadaş ya.
Tamam, ben devam edeyim. Bu arada oyun kayıtta mı ya? Kayıttayız, kayıttayız canım. Bir de kamerama bakarsam yalnız. Tam güzel gözüküyor. <laughs> Ya gerçi süper üst düzey yakışıklı bir insan değilim ama yine de kötü dursun istemiyorum ama bizim kamera çok Allah'a emanet ya. Abi bizim kameranın bir de şöyle bir kötü olayı var. Akşamları abi kamera 3 FPS çekiyor. Sabah gün ışığında olduğumuz zaman gene bir kaliteli çekiyor aslında. Bu da niye öyle bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi.
Problem ne?
Bir bar ödeme yapmıyor. Yerel bir güvenlik çetesi bunları koruyormuş. Ama merak etme Ömer, ben hallederim.
Böyle mi hallediyorsun? Siz ikiniz kaldırın kıçınızı. Gidiyoruz.
Hadi bakalım. <clears throat> Öbürü nerede? Burada.
Arabaya binin haydutlar.
Ya binmeyecek misin? Bu arkadaş binmeyecek herhalde. Tamam. Haydi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Bu modu da bitirdikten sonra eski serilere bir dönüş yapacağım arkadaşlar. Spider-Man'i, The Walking Dead'i bitireceğim. Sonrasında Half-Life serisi var. Belki Half-Life'dan devam ederiz. Yani duruma göre bir şeyler yapmak istiyorum da bakalım. Olaylar nasıl şekillenecek hiç bilmiyorum. Kanalı toparlamam lazım çünkü bayağı da sağlıklı bir şekilde istikrarlı içerik atamıyorum düzenli. İçerik üretemiyorum düzenli bir zaman aralığında.
Trying to kill yourself?
Bayağı da oldu yani. Onu toparlamamız lazım. Ya atıyorum da mesela 2 haftada 15 tane atıyorum. Bir ara attım 100 tane mi ne? Yani onu toparlamalıyız. Onun için uğraşıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Like the aftershave?
Tamam.
Güvenliğinizin de güvenliğe ihtiyacı var.
Ha siktir, yine mi? Bu saçmalıktan bıktım. Bu salaklar Mergen Özel Güvenlik Şirketi'nde çalışıyorlar. Gidin derdinizi onlara anlatın.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Evet, her neyse.
Tamamdır.
Hop tamam. Hızlı hızlı gidelim bakalım. Abi çok görev var da bakalım bu parayı 120 bine tamamlayabilecek miyiz? Tamamlayamazsak zaten polis görevi yapacağız artık. Şöyle ooo dur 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 dur. FPS alsana 2 dakika. Tamam. Uf. Yalnız benim arabanın şeyi gitti. Lastiği aldılar direkt abi. Ama tek lastik bir şey olmaz. Hızlı hızlı yetişirim diye düşünüyorum. Şimdi bu arada umarım benim sesimi bastırmıyordur ya oyun. Aha geliyor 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 geliyor. Evet, çok acil yakalamam lazım. Son. Tamam. Havanın birden rengi değiştiriyor. Tamamdır. Bu görevde... Aman beni sakın atma. Heh. Bu görevden de 4000 aldık. Aman. 92 binimiz oldu ha. İyi iyi, çok güzel. Aslında bütün görevleri yapsak bence olur ha. Yani 120 bin. Daha bunun çünkü Love Fist görevleri var. Motor görevleri var. Evrimin görevleri var. Çete görevleri açılacak. Bayağı bir alternatifimiz var yani. Bayağı bir şeyimiz var daha doğrusu. Hı. Hayır ya. Çok kötü çarptım. Açalım telefonu.
Ömer, bunu bir yerlerde konuşmalıyız.
Sorun ne Cihat?
Sensin kardeşim, bana payımı vermiyorsun gibime geliyor. Ve daha fazlası beni elemanların yanında küçük düşürüyorsun. Bunu kaldıramam.
Cihat, yok öyle bir şey. Hata yapıyorsun.
Ömer, ben senin adamın değilim ya da senin için çalışmıyorum.
Cihat, abartma artık. İkimizin asla bir problemi olamaz. Kötü bir şey yaparsan beni öldürmekte serbestsin.
Uf.
Ömer, yaptığım her şeyi senin için yaptım. Ama sen bana bir mal gibi davrandın. Yapma bunu.
Cihat, seni soymayacağım ya da sırtından bıçaklamayacağım, tamam mı? Sadece sakin ol. Bu kadar duygusallığa gerek yok yani. Güven bana, tamam mı? Duydun mu? Duyuyor musun?
Duyuyorum Ömer ama bu kadarını kaldıramıyorum.
Cihat, artık böyle davranma. Seni uyarıyorum. Duydun mu? Rahatla. Birkaç gün dinlen, tamam mı? Seninle sonra konuşacağız.
Uf. Öyle bir anlatıyor ki adamı dövecek sanki.
Hadi bakalım.
Geri zekalı, ne yaptığını zannediyorsun lan sen? Ne bok yediğinin farkında mısın? Hepimiz batabilirdik.
Zaman sayacı bozuk olmalı. Havai fişek fabrikası gibi havaya uçacaktık. Sonra birisi polislere bir tüyo vermiş yani.
Sorun ne beyler?
Mert alışveriş merkezinde bir yeri patlatacaktı. Ama fitiller kırıldı ve polisler şimdi orada fake atıyor.
Ah yapma.
Her şeyi alıp siktir olup gidelim buradan.
Sakin olun ikiniz de. Bir dakika düşüneyim. Ömer Duman asla kaçmaz. Polisler o binayı tarayacaklar değil mi? Ama bu uzun zaman alır. Bizzat bizim oraya gidip patlatmamız lazım.
Evet ama...
Polisler haricinde kimseyi almazlar ki oraya.
Biz de polis oluruz. Üniforma lazım. Bir de ekip otası tabii. Senin de ağzına sıçayım Mert.
Özür dilerim.
Buldum. Polislere yem gösterip onlara tuzak kur. Sonra onları bir köşede öldürelim.
İyi plan. Hadi gidelim.
Tamamdır.
Hadi Cihat. Polislerin dikkatini çekelim.
Aman aman. Her şey var zaten.
İşte şimdi sinirlendiler.
Tamam. Abi şimdi ben şöyle gidelim hızlı hızlı. Ha doğru, peşimize takacaktık. Tamam, bir tane var. İki tane geldi, tamam.
Öldür onları.
Oo, tam oturdu lan.
Biraz sıktı gibi.
Aynen aynen, benim de benim de.
Vay, bizim üniformamız normal. Lance'inki orijinal oyundan kalma. Abi.
Sakin ol kardeşim. Hiçbir polis bu kadar kötü kullanamaz.
Aman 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 aman. Burası sıkıntılı.
Unutma, diğer polislere gülümsemelisin.
Hey memur bey, güzel rozet, güzel rozet.
Harikasın Cihat.
Haydi bakalım. Şimdi hemen çıkıyoruz.
Tamamdır, süreyi 5 saniyeye kurdum.
5 saniye mi? Hemen gidelim buradan.
Hadi gidelim şimdi. Bir saniye. Koş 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 koş. Çabuk koş. Çabuk koş. Durma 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 durma. Çabuk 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 atla. Atla çabuk atla atla.
Morality. You think you can tell me what to do?
Tamam. Buradan sonrası bende şimdi. Tamam güzel. Çok bir şey yapmayacağız. Sadece şu spreyciye kadar gitsem yeterli. Atlattık mı zaten gerisi kolay. Hı. Abi şimdi. <clears throat> Ay. Hadi bakalım. Bir atlattık ve bu görevi de kolaylıkla geçtik. Bundan sonra zaten bu mekanın şeyi açılacak. Siz söyleyin. Gelir kaynağı açılacak. Ondan sonra diğerlerine hızlı hızlı gidebilirim. Şöyle geçeyim. Aman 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 takılma. Heh. Ve burayı açtık artık. Oo, normal para ama logosu da değişik.
Tamam, burası her gün şey kazandıracak. Artı olarak 100.000 liramız oldu. Video kaç dakika oldu peki? Video 20 dakika daha olmamış bile. Birkaç dakika daha çekelim. Şimdi burayı açtık zaten. Buralık bir şey kalmadı daha fazla. Şimdi gideceğiz şeye. Siz söyleyin. Rastgele başka bir göreve gideceğim. 120 bin biriktirmeye çalışıyorum hala. Ya ama böyle olmayacak gibi ya. Bu para bilmiyorum, böyle denkleşmeyecek gibi duruyor. Ya bakalım. Birazcık uğraşırsam. Şu telefon şeyine bilerek en son gideceğim. Çünkü o direkt paramı şey yapıyor. Şey, silahlarımı alıyor benden. O görev. Onun için sonraya kalacak o. 20 bin zaten çıkartırız hemen ya. O kolay. Ama facia kulübü aldıktan sonrası işte o bayağı zor. Sağlam para biriktirmem gerek. Şöyle geçelim. Aa ya yemin ediyorum arkadaşlar, bazen ya bünyeye o kadar bir böyle bitkinlik çöküyor ki anlatamam size ya. Bir de aha, telefon çalıyor.
Ömer bence at. Mümkünse bir şey deme. Çünkü tartışmaya vaktim yok. Ne cevap vereceğin sikimde değil. Ne yapabilirim? Beni hiç düşünmüyorsun değil mi? Benimle doğru düzgün ilgilenmiyorsun.
Sakin.
Hak ettiğin payı vermiyorsun. Bunu biliyorsun.
Ben seninle niye ilgileneyim?
Ömer, kardeşim bunu söylediğim için özür dilerim. Yani insanlar beni koruyorlar. Çocukmuşum gibi davranıyorlar. Bunu abim de yapmak istedi.
Ne güzel bir şey.
Lütfen kardeşim bunu sen yapma bari. Gitmeliyim.
Ne çabuk. Yorum yok.
Evet. <laughs> Muhteşem, harbi muhteşem. Hey Ömer, seni görmek ne güzel. Hey, daha önce Facia grupla tanıştın mı?
Hayır ama şarkılarını çok severim.
Dur, seni grupla tanıştırayım. Bu Yarkın, bu Doruk. Vokalistimiz de Murat Akar. Beyler, iyi bir kardeşimle tanışmanızı istiyorum. Bu Ömer, çocukluk arkadaşım.
Hadi ya. Bir dakika. Ne demiştin?
Bir sus be Murat, hatırla.
Hey!
Onlarla oyun oynatma bana kardeşim.
Facia grup olmak bunu gerek.
Bunun için çok kurnazım parlayan güneşim.
Tam bir salağa benziyor. Şu şekli şemale bak.
Görüyorsun Ömer, bu arkadaşlarının biraz yardıma
Oğlum ne diyorsun lan?
İyice sıkılmaya başladım amına.
ihtiyacı var. Buranın geleneklerini bilmiyorlar. Klasik baban nasıl evlat sorularını sormuyorlar.
Biz mal istiyoruz oğlum. Eski facialı ekip halimize
Evet,
Evet,
dönmeliyiz.
aynen
aynen öyle.
Burası Kocaeli şehri kardeşlerim. Problem ne?
Bize aşk suyu lazım.
Ha?
Aşk suyu adamım.
Aşk suyu mu?
Aynen, iki parça davul, bir parça trompet, 5 tane bomba ve 1 litre benzin. Yardım edersin değil mi lan? Büyük sevap işlemiş olursun he.
Bu çocuklar için yaparsın değil mi?
Hem de çok.
Yani siz söyleyin. Ya siz işten gelince böyle bir hal kalmıyor ya gerçekten. Bazen ya diyorum oh yani. Her neyse şimdi şuradan gidiyoruz. Hadi bakayım geliyor.
Özel bir şey mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim. Para için sağ ol beyinsiz.
Thanks for the money sucker. <laughs> Hemen şuradan. Aa, normalde sola dönmesi gerekiyordu sanki. Ya yok artık. Tamam. Tommy açmayacak mı telefonla?
Hey kardeşim, grup yemeklik bir şey arıyor, anlarsın ya.
Hı.
Yani bir kız gerekiyor ha?
Ay ay hadi bakalım. Oyunda yalnız bir şey çok dikkatimi çekti. Çok fazla böyle küfür var. Hani böyle hiç filtreleme falan olmadan direkt böyle hani ağız dolusu birden şak diye ediyorlar. O bazen boşluğuma geliyor yemin ediyorum. Ben birazcık daha şey bekliyorum hani ya bazı replikleri falan birazcık daha böyle iyimser olarak değiştirdiler falan ama yok yani direkt bazılarının oldukları gibi ki bazılarını da direkt kendileri eklemişler. Ya bu iyi mi kötü mü tartışılır tabii ama
Merhaba Lara.
Merhaba Ömer, nasıl gidiyor?
Gayet iyiyim. Dinle, Facia Grup'la tanışmak ister misin?
Tamam ama karşılığında bir iyilik bekliyor olacağım.
hadi bakalım şimdi şuradan hızlı hızlı gidelim. Şimdi yetişirim ya. Çok da geç kalmam gibi duruyor. Şöyle bakınca süreye. Ama sen benim aniden önüme kırarsan işte sıkıntı çıkabilir. Aa, GTA San Andreas NPC'lerini koymuşlar. Bak bu çok ilginç ha. Ya o değil de benim eski bilgisayarım, ilk bilgisayarımı hiç unutmuyorum arkadaşlar. Abimin bana verdiği bilgisayar, abimin kendi bilgisayarı. O zamanlar tabii <coughs> sene <coughs> vallahi yanlış olmasın 2009 falan. Yani bundan kaç asır önce. Ne derler?
Şey söyleyeceğim. Bir saniye. O zamanlar bilgisayarı bir açıyorsun. Bir tek mavi ışığı var böyle.
Sonra görüşürüz yakışıklı.
Şu görevi bitireyim hemen. Oyunu kaydedeyim sonra videoyu kapatayım direkt. 2000 verdi. Çok az verdi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Siz söyleyin işte. O zamanlar hani böyle bir dokunuyorsun açılıyor böyle Windows XP'nin sesi geliyor. Dın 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 diye. Pardon, dın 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 diye açılıyordu yanlışım yoksa. Dın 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 diye de kapanıyordu. Hatta kapatma şeyini açınca ekran böyle siyah beyaza falan dönüyordu. Abi çok iyiydi ya. O zamanlar bilgisayarda GTA Türk yüklü tabi. 7/24 GTA Türk Spider-Man 2 PC oynuyoruz. Başka oyun yok. Yüklemeyi bilmiyorum. Yüklediğim hiçbir oyun açılmıyor. Yükleyemiyorum çünkü. O zamanlar ben nereden bileyim oyun yüklemeyi? Kaç yaşında çocuğum. Bir GTA Türk şansa bala açılmıştı. Bir de Spider-Man 2 direkt tekte açılıyordu. Onları oynuyordum. Onun dışında abi deli gibi oynuyordum ya. Yıl ama şeydi 2012'de mi 13'te mi ne? Abim kendine laptopu alınca bana o bilgisayarı devretmiş. Ben hatta demiştim abi benim olabilir mi diye. Sağ olsun beni kırmamıştı.
Ne yapıyorsun la bebe? Ben Atakan. Bak Ömer, konser için nasıl güç toplayacağımı unuttum. Biraz güvenlik lazım. Emin Balandi adında bir motorcu var. O yardımcı olabilir belki. Bize yakışıklı güvenlikçiler yollaması için bir şeyler yapsan diyorum ha. Sonra görüşürüz.
Yani dediğim gibi o zamanlar ilk bilgisayarımı almışım. Sonra bilgisayar bozuldu ya. Ya bozulmadı da şöyle oldu. Benim öbür bir bilgisayarım vardı. Bu kanalı ilk açtığım bilgisayar. Onu da arkadaşımdan almıştım zaten. O patladı. Güç kaynağı falan gitti. İşte birkaç parçasını almak için o bilgisayarın her şeyini almıştık açıkçası. Alınabilecek zaten bir hard diski vardı. Bir de güç kaynağını almıştık. Çok fazla param yoktu çünkü. Öyle bir şey yapmıştık yani. Ah. Sonra gittik. İşte o lisede arkadaşımdan bilgisayar aldım. Sonra o RX 570 sistemi aldım. Onu sattık sonra ne yazık ki. Abimin laptopuyla idare ettim. En son şeye geçtim işte. Bu bizim bilgisayara geçtim. Bu da okul için almıştım. Ama bir şey değil mi? Satmam da. Ben gerçekten bilgisayarımı daha satmam. O hatayı ben bir kere yaptım. Bir daha yapmam. Çok açık söylüyorum. Hani bu bilgisayar 30 sene bende kalsın ama ben bilgisayarsız kalmayayım. Çok çok ciddiyim. Ben aldığım teknoloji şeylerini bu saatten sonra imkanı yok satmam, satamam. Yani atıyorum yeni bir bilgisayar mı istedin? Yenisi için para biriktireceksin sıfırdan. Yok satayım üstüne kadar. Yok abiciğim. O olaya bir kere girdik zaten. O işler beklediğimiz gibi gitmedi. Patladık sonra. Hiç gerek yok.
Şu anki bilgisayarım da maşallah var yani, cayır cayır. 10 numara makine ama yine bir bilgisayar almak istiyorum. Böyle tam böyle potansiyelli bir makine alabiliriz. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadarlık olsun. Bu videonun da şimdilik sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.